Hep bir espri kaynağı olmuştur. Gelin kaynana diyaloğu. Sırada sekiz A sınıfı öğrencilerin hazırlamış olduğu gelin kaynana skeci var.
Çarşıdan aldım lahana, duydum duydum lahana. Çarşıdan aldım lahana, duydum duydum lahana. Hiç ömrümde görmedim böyle de cadı kaynana. Hiç ömrümde görmedim böyle de cadı kaynana. Aman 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 kaynana, bir ay oldu.
Of of, bıktım çamaşır yıkamaktan. Her gün her gün aynı iş. Sanki gelin daha hizmetçi. Kaynanayı ne yapmalı? Kaynananın atmalı. Yandım gelin dedikçe altına odun atmalı. Çarşıda erik kaynana, dişleri gedik kaynana. Oğlum çerez getirdi, sessiz yedi kaynana.
Zıkkım ye, boğazında dursun emi. Oğlan çerez getirmişmiş, yemişmişmiş. Yedin de ne oldu?
Sen de nereden çıktın?
Milli piyangodan. Geline bak geline.
Ne oldu, beğenemedin mi?
Bahanemedim. Gelin dediğin sabah erkenden kalkar, kaynanasının kahvaltısını hazırlar, yatakları toplar. Bizim gelin saat on birde kalkar, cigarayı yakar, peh peh.
Ben sana ne yaptım ana?
Daha ne yapacağım? Bir direm on değilsen, on direm yüz değilsen. Allah bana bir gelin vermiş, dili üç metre. Gelişi İzmit depremi, kendisi Kozan tilkisi. Vay başıma gelen.
Ben böyle saçımı süpürge ettim.
Toprak başına süpürge etmişmişmiş. Süpürgeni de al git. Seni kim dövsün? Ölü yiyenin kızı.
Beni kimler istemedi ki? Ne mühendisler ne doktorlar.
He anam he, mühendislerle doktorlar sıraya girdiydi. Dişleri kulaklı gelin, kolları bıçaklı gelin. Sen de mi adam oldun? Keçi bacaklı gelin.
Tandır başında iş, kaynana huyunu değiş. Değişmezsen değişme, akşama yersin bir iş. Sarı kavun dilimi, tut kaynana dilini. Şimdi oğlun gelirse kırar kamur belini.
Kız bu ne biçim ses?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Bahanemedim. Senin yüzünden havada karga kalmadı.
Evin kapısını kapat, kaynanayı kaldırat. Kaynanasız evler, aman bacım ne rahat.
Kız gelin dırdır etme, fazla ileri gitme. Vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme.
Yüzüm beyaz ay gibi, kaşlarım yay gibi. Oğlum bana ev aldı, koskocaman saray gibi.
Sokak sokak sürtüyor, oğlumu üzüyor. Güzel desem daha iyisi maymuna benziyor. Hele şunun oturuşuna, Camış gibi yayıldı. Sanki o kaynana ben gelin. Kalk kız kalk bana çay getir.
Buyur ana, sana çay getirdim.
Kız bu ne biçim çay? Sanki nenemin abdest suyu.
Buldun da bunun adı.
Yandım anam, oy anam oy. Senin getirdiğin çaya da sana da yandım anam, oy anam oy.
Ne oldu ana, çok yandı mı?
Başına taş düşsün mi? Tabii çok yandı.
Ne oldu ana? Ne bu gürültü? Sesiniz ta öteki mahalleden duyuluyor. Bıktım usandım sizin bu kavgalarınızdan. Sizin yüzünüzden eve gelmek istemiyorum.
Ben sana ne ettim oğul? Hele otur şuraya, sana bir şey diyeceğim.
Buyur ana, ne diyeceksin?
Senin şu karın var ya karın.
He?
Ne etti biliyor musun?
Ne etti?
Üç gündür kafamın etini yiyor. Çayı döktü, ayağımı yaktı. Ölü yiyenin kızı.
Karı, bir daha anama karışırsan seni gebertirim. Git şimdi yemek hazırla. İnşallah yemek hazırdır.
Zıkkımın kokunu ne vardı ne pişireyim?
Aham kardeş ağam, Allah beni böyle güldürmüş. İşten eve yorgun gelirim, akşama kadar anam dilim ağlıyor, akşam da zıkkımın kokunu yiyor. Karı dediğin nasılsın kocam der, günün nasıl geçti der.
Aman nasıl geçecek? Akşama kadar hacı fışfışı kahvesinde çay sigara zıkkımlanıyor. Bir de gelmiş hani yemek bilirsin. Gel ana gel, hem suçlu hem güçlü. Eve geç gelmiş, eli boş gelmiş. Bir de bize kızıyor.
He kızım gel. Sen bize karışma. Biz hayatımızdan memnunuz. Biz yatmaya gidiyoruz. Yarın da kaldığımız yerden devam edelim.
Avrat milleti der misiniz? Hepiniz aynısınız. Oh ulan oh.
Kaynana, oğlum kebap getirdi de sensiz yedik kaynana. Oğlum çerez getirdi de sensiz yedik kaynana. Kaynana yemeği yapma.